Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Güzel bir bayram tatili bizleri bekliyor. Ama bizleri bekliyor. Bakalım siz öğrencileri de bekliyor mu? Mübeccel hocamızla beraber bunu konuşacağız. Hocam merhabalar. Bayram tatili geldi çattı. Öğrenciler artık evlerinde bir hafta 10 gün vakit geçirecekler. Bu vakti nasıl güzel değerlendirsinler? Bayram tatili yapsınlar mı? Buyurun söz size.
Arkadaşlar özellikle ara sınıflar, sizler şu an yoğun bir sınav döneminin ardından çıktınız. Biraz dinlenmek tabii ki sizin de hakkınız. Ama özellikle 11. sınıflar ve 7. sınıflardan bahsedecek olursam belki 11'ler biraz daha üst seviyede olabilir.
Hı hı.
Artık bir sonraki sınava girecek arkadaşlar sizler olduğunuz için sizlerin belki biraz daha çok çalışması gerekiyor 10, 9 ve diğer kademe öğrencilerimize göre. Ne yapabiliriz? Eminim ki rehber öğretmenlerinizin sizlere vermiş olduğu plan ya da programlarınız vardır. Ya da kendinizin hazırlamış olduğu plan ya da programlarınız vardır. Her gün çözülmesi gereken paragrafınız, probleminiz eksiksiz olmak üzere biraz da dinlenerek tabii ki 2-3 saatlik ders çalışma temposu oturtabilirsiniz.
Hı hı.
Tabii ki bayramlaşacaksınız, tabii ki gezeceksiniz. Çünkü eminim ki bundan sonraki süreçte yine ikinci dönem bizim sınavlarımız başlayacak. Yaz tatilini boş geçiremeyeceğimiz bir plan program yapacağız sizlerle birlikte. O nedenle yarı tatil, yarı ders çalışma ağırlıklı bir bayram olacak sizler için.
Hı hı. Yani bu öğrencilerimiz kendilerini bir LGS öğrencisi gibi ya da YKS öğrencisi gibi sıkmasınlar. Çünkü önümüzdeki sene zaten kendilerini yeterince sıkacaklar.
Evet. Evet.
Peki sizce bir öğrencinin tatili nasıl olmalı?
<laughs>
Yani 6. sınıftaki bir öğrenci sabahtan akşama kadar yatsın mı? Bir televizyon mu seyretsin, bilgisayar mı oynasın? Şehirde yaşadığını düşünün. Bir apartmanda yaşıyor bu öğrenci. Ne yapabilir? Nasıl vakit geçirebilir?
Hocam eğer bu 9 gün boyunca biz hiç kitap yüzü bir kere açmazsak okula geri geldiğimizde üzerimizde büyük bir motivasyonsuzluk ve of zaten 10 güne ders çalışmadımın rahatlığı düşmüş oluyor.
Çocuklar şimdi yavrum hocam sormayacaktım bu soruyu niye sordun diye. Buyurun.
O nedenle arkadaşlar eminim ki okuldaki öğretmenlerinizin de zaten sizlere vermiş olduğu ödevler var. 6. sınıflarımız için düşünecek olursak 6'yı sorduğunuz için söylüyorum belki de.
Hı hı.
6'lar, 5'ler, işte 9'lar, 10'lar için okul ödevleri artı belki eksik olduğunuz konulardan bir saatlik böyle bir genel tekrar gibi bir ders çalışma programı oturtabilirsiniz. Ama 7 ve 11'ler biraz daha ağırlıklı olabilir bu süre zarfı içerisinde. Okul ödevlerinin, yani okul hocalarının vermiş olduğu ödevler artı bizim yapabileceğimiz LGS ve YKS sürecine ne katabiliriz? Onları çalışmaya başlayabilirler. Çünkü bir sonraki bayramda YKS öğrencisi ve LGS öğrencisi sizler olacağınız için belki bu kadar tatlı konuşmuyor olabiliriz bizler de.
<laughs> Evet.
<laughs>
Peki hocam ağzınıza sağlık. Çok doğru söylüyorsunuz. Öğrenciler gerçekten eğer bu önlemleri önden almazlarsa, çalışmaya erkenden başlamazlarsa tam da sınav döneminde müthiş bir yük üstlerine biniyor.
Evet.
Yani 7. sınıftaysanız en azından kendi senenize ait konuları çok çok iyi öğrenmeniz lazım. 11. sınıftaysanız sizin işiniz daha zor. Çünkü 9 ve 10. sınıfın konularını artık çalışmaya başlamış. Belki bir sefer bitirmiş olmanız lazım kendi çalışmanızla. Tabii ki tamam ikinci dönemin işte ikinci sınavları gelecek yakında.
Evet.
Okul dersleriniz de çok önemli. Ama madem ara tatildeyiz, bu ara tatili verimli değerlendirelim istiyoruz biz de. Peki hepinize başarılar diliyorum. Hepinize iyi bayramlar diliyorum sevgili arkadaşlar. Görüşmek üzere.
İyi bayramlar arkadaşlar. Hoşça kalın.